Şimdi biz böyle çantanın zincirini çıkardık. Çok karardı. Şöyle netleştirelim. Coca-Cola çözer diyorlar. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Kasemize atıyoruz. Normal bildiğiniz Coca-Cola'yı şimdi açıp dökeceğiz içerisine ve bekleteceğiz. İnşallah daha kötü olmaz. <laughs> Deniyoruz. Herhalde iyidir. Biraz karıştıralım mı? Şöyle birazcık da karıştıralım. Bir 10 dakika beklesin bakalım. 10 dakika sonra sonucu göstereceğiz. Şu an 10 dakikadan bile fazla oldu. 15 dakika kadar beklemiştir. Çok merak ediyorum. Hep birlikte bakalım. Oo.
Hmm.
Parlamış mı?
Işıktan mı acaba?
Şöyle bakalım istersen buraya.
Hmm.
Öncekiyle aynı renk mi yoksa?
Evet sanki.
Açılma var mı?
Normal ışıkta bakalım.
Şöyle. İşe yaramadı değil mi?
Hmm. Mm-mm. Demek ki
Yaramıyor.
evet.
Kola açmıyormuş arkadaşlar. Yani şöyle rengi hala aynı. Biraz sanki parlaklık verdi gibi.
Belki evet, belki öyle olabilir.
Ama o şey sarılığını vermedi yani, geri olmadı. Kola işe yaramadı. Bir de herkes yarıyor falan demişti. Denedik ama sonuç maalesef.